Bugün yanındaki arkadaşım Nisa ile Squid Game oynuyoruz.
Neredesin şu an? Ben seni göremiyorum bro.
Gel, gel, gel.
Şuraya gel. En arkaya gel. En arkaya gel.
Gel gel, geldim.
Tamam.
Hadi gel.
Başla başla. Hadi. Bu.
Oo, ne oluyor böyle?
Oha. Oha yani. Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çılgın Nisa Sunar benimki de.
Evet. Evet. Oo, ne oluyor öyle? Ay, düşeceğim.
Hep videolarında görüyorum. Hüseyin'le giriyorsun. Bu sefer benimle gir.
Bu sefer bir yıl boyunca video çekmemişim. O yüzden özür dilerim.
<laughs> Şu an ben hala devam ediyorum. Öleyim mi?
Yok, ölme.
Peki. Buralar. Adamsın.
Ya da sen öl, öyle yapalım ya.
Evet.
Arkadaşlar, öldüğümüz için yeniden başlayacağız.
Evet. Başka server'a girip geliyoruz.
Neredesin?
Dermişiz. <laughs> Buradayım.
Neredesin? Gel bakalım.
Buradayım. <laughs>
Ya var ya ben senin. Hadi gel gidelim.
Tamam.
Kapıya doğru.
Hadi. Oradan karakter değiştiriyoruz Boran.
Biliyorum biliyorum.
Ay Boran demiş. Magzo. Nisa. Ne la diyeceğim. <laughs> Bir dakika.
O Nisan arkadaşı çıktı ama şimdi gitti.
Ne la? Ne la? Magzo. Ne la? Ne la? <laughs> Şu an arkadaşlar ben arkadaşımla konuşuyorum.
Ben hayatımda böyle bir saçma şey görmedim ya.
Dur.
Hadi bir.
Dur ya gel.
Arkadaşlar yakında
Gel Magzo'nun yanına gidelim.
Brawl Stars videosu da gelecek.
Ne oldu?
Evet, şu an Nisan arkadaşı YouTube'dasın, videodasın. Selam gönder.
Evet.
<laughs> Tabii sen beni bilmediğin için gönderemezsin.
<laughs> Evet.
Neyse. Aa, ne oldu öyle? Winner bilmem ne.
Video çekiyorum. Videodayız, videoda. Videodayız. Videodayız, videoda.
Evet, Nisan arkadaşı selam gönder.
Şu an o çıktı bu arada oyundan.
Aman baş. Neyse hadi karakter değiştirmeyi deneyelim.
Ok.
Bu nasıl bir şey?
Ben karakter değiştireceğim.
Değil.
Üstüne basılı tutuyorsun. Sonra
Olmuyor ya. Robux'luymuş. Oo, burada Yuvuki var.
hayır bak. Bak elbise dene kapat. Anladın mı?
Tamam.
Ben geldim şu an. Neredesin bro?
Oo, bakın ne oldu. Huu.
Neredesin?
Aa, Squid oyu. Ben bunu çok severim.
Ya neredesin şu an? Beni
Şu an düşmanız. Evet, birbirimizi ittirmeye çalışacağız.
Evet ben şu an en şeye geçiyorum. Bir de hareket edeceğim.
Ben köşelere gideceğim.
Ünal beni görüyorsan el salla.
Beni ittirecek. Çakala bak sen. İttiriyorlar beni. Çakala bak. Al.
Ua. Ua. Vurmaya çalışıyorum, olmuyor.
He sen busun. Sen busun.
Neredesin? Aa, buradasın. Hadi eyvallah.
Ya Boran ama. Ay Boran demişim. Ünal.
Tamam.
Siktir. Şu an arkadaşlar ben karakterimi değiştireceğim. Ünal zaten bakmıyor. Bilgisayarla oynuyoruz değil mi Bora?
Hayır ya, bilgisayarla oynamıyoruz. Tabletle oynuyoruz.
<laughs> Tamam gel yaslanalım.
<laughs>
Gel şuraya yaslanak. Yaslan kız.
Dikkat et. Yer değiştirsek.
Yer. Ya ittiriyor şu an beni arkadaşlar. Görmüyorsunuz siz ama ittiriyor şu an beni.
Ben oyunda bile ittiriyorum. Alan düşeceğim. Aa, alan düşür. Alan gitti arkadaşlar. Alan bayağı küçüldü. Aa, düştüm. Düştüm arkadaşlar.
Ben canavar oldum.
Arkadaşlar öldüm maalesef. Ben bu oyunu pek yapamıyorum.
Evet ben çok iyi yapıyorum. Ünal.
Yakında Brawl Stars videosu da gelecek.
Evet Brawl Stars'ta oynayacağız.
Ama Nisa maalesef gelemeyecek.
Evet ve ben Brawl Stars çok sevmem arkadaşlar.
Bir günde artık iki video da atabilirim.
Ünal'ı bu arada öğrettim bunu arkadaşlar.
Bu arada yaz tatiliniz hayırlı olsun. Yaz tatilimiz bitmek üzere, o yüzden iyi vakit geçirin.
Evet. Ünoş neredesin? Şşt.
Ben bir kıyafet değiştirmeye gittim ya. Ha, bir bakayım, belki bana göre kıyafet falan vardır.
Aha ben bunu alacağım kardeş.
Wow. Ne değişikmiş ya. Oo,
Abo Ünal ne aldın sen? Bir dakika. Ana oha.
Arkadaşlar yeşil ışık kırmızı ışık oyunu gelirse onu geçeceğim. Kurabiye oyunu da çok iyi yapabiliyorum o yüzden.
Hangisi benim şu an Ünal?
Neredesin ki?
Şuradayım bak. Mavi trail. Mavi trail'deyim.
Mavi train nerede ben bilmiyorum ki.
Ya şurada işte. Ya duruyorum ya.
Arkadaşlar bakın, kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu.
Bago.
Arkadaşlar şimdi çok iyi bir oyundayız. Ben bu oyunu çok iyi yapabildiğim için yapacağım yani.
Oha bana bak.
Evet arkadaşlar, şu an konuşuyor ama siz duymuyorsunuz.
Başlıyor.
Galiba. Allah. Çok kişi öldü. Evet, hiç ölmüyorum.
Öldüm. Öldüm ben şu an arkadaşlar.
Evet, Nisa öldü maalesef.
Aa, ölsek de karakterlerimiz şey oluyormuş. Çıkmıyormuş üstümüzden.
Nisa hadi. Sen öbür oyuna gir. Ben de belki olurum. Ölürüm. Pek konuşamıyorum ya.
Evet, şu an birazcık heyecanlı olduğu için.
Ana öldüm ya.
Hadi başka oyuna girelim. Bye arkadaşlar.
Arkadaşlar ikide bir ölüyoruz. Bu ne biçim şeydir?
Arkadaşlar ben şu an bir şey oldu ve bakta kaldığım için çıkıp bir daha giriyorum.
Evet. Maalesef bug oldu.
Bakta kaldı. Evet.
O yüzden çıkıp bir daha giriyor.
Evet. Şu an Boran Bey, ay Ünal beni <laughs> görmüyor.
Bu çocuk benim ismimi sürekli karıştırıyor.
Evet, çünkü arkadaşım var Boran diye.
Evet, benim ismim sürekli Boran, Boran, Goran.
Boran Boran.
Orangutan.
<laughs> Boran'a bir şey söylemek ister misin buradan Ünal?
Selamlar. Umarım videoya like atarsın.
Ama şey yavaş.
Arkadaşlar, Misoş neredesin?
Kıyafet değiştirmedeyim. Canoşkim.
Arkadaşlar maalesef videomuz bu kadar.
Evet.
Birazdan yine çekebilirim belki.
Birazdan değil. Onlar görünüyor ya Boran bazen. Hani.
Nisa neredesin? Kapanış yapacağım.
Dur hemen geliyorum Boran. Heh, geldim.
Ya ben senin Boran'ına ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bir şey yapabilir miyim?
Hep
Dur arkadaşlar, bir şey yapmak istiyorum.
yap.
Gel. Yanına geleyim bir dakika.
Nasıl kapatıyorduk?
Hı, dur. Gel bir Ünal. Gel bir. Gel gel. Gel gel.
Neredesin?
Buradayım.
Görüyorum. Ha.
Şu an arkadaşlar bir şey yapacağım ben. Arkadaşlar sizi seviyorum.
Evet.
Ve bir şey yazacağım hemen.
Çabuk ol. Çünkü video kapanmak üzere.
Bye.
Evet. Hepinize görüşürüz.